Atatürk'ün çok önemli bir sözü var. Diyor ki Atatürk, hangi istiklal yani bağımsızlık vardır ki ecnebilerin nasihatleriyle, ecnebilerin planlarıyla yükselebilsin? Tarih böyle bir hadiseyi kaydetmemiştir diyor. Yani mandacılığa, ecnebilerden nasihatlara, ecnebilerin girdilerine inanmayın, güvenmeyin diyor.
Bu kadar net.
Bu kadar net. Şimdi dolayısıyla şimdi Atatürkçüyüm diye geçinenlerin mandacı zihniyeti savunmaları, bilmem onun bunun kölesi olup onun bunun şeylerini dile getirmelerini de kınıyorum.
Teşvik etme.
Önce benim ulusal çıkarlarım var diyor Tabii.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri veya National.
National interest.
Mavi Vatan, Mavi Vatan, Mavi Vatan doktrini benim doktrinim. Yani kimse ona bir şey söylemesin. Neden?
Yok demiyorlar zaten, artık herkes öğrendi ama.
Şöyle, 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 şundan dolayı sö- söylüyorum. Doktrin böyle kapsamlı bir şeydir. Bilimsel bir yapıdır.
Veri.
Böyle üç sayfayla, beş sayfayla gazete köşesi yazarmış gibi, bilmem ne yazarmış gibi yazılmaz ve bilimseldir. Hani biraz önce Serdar Bey söyle, söyledi ya başka üniversitelerle oluyor mu diye. Hmm. Evet, İstanbul Üniversitesi. İstanbul Üniversitesi bugün Türkiye'de uluslararası bilimsel kitap yayınlamaya tek yetkili üniversitedir. Hmm. Ulus, uluslararası bilimsel yayın. Hmm. Hakemlerden geçer. İşte bu sene ama üniversite olarak uluslararası bilimsel kitap, kitap yayınlayan,
Hı hı. Bilim. Hı hı.
Yayın.
yayınlama yetkisine sahip olan e, üniversite Türkiye'de tek İstanbul Üniversitesi'dir ve yirmi iki buçuk yıllık yirmi iki buçuk yıllık çalışmanın sonucunda
Tek üniversite. Onu ekrana tam tutabilir misiniz paşa? Şu ekrana tutarsanız.
Onu ama imzalı olarak istiyorum ben.
evet, e, bu bu online olarak da var. Çok az sayıda basmışlar. Şimdi Türk Tarih Kurumu belki basacak. Hmm. Türk Tarih Kurumu'na da buradan seslenelim halka indirgenmesi için.
E-kitap olarak.
Denizlerdeki bu kitabın ismi Mavi Vatan. Bir harita, bir doktrin. Türkiye'nin denizlerdeki misak-ı millisi.
Hakları.
Ve bu bütün denizlerdeki hak ve menfaatlerimiz haritaları da dahil olmak üzere bu yayınlanmıştır.
Ee, arkadaşlar ben affınıza sığınıyorum.
Karadeniz'de münhasır ekonomik bölgemiz bin dokuz yüz seksen altı yılında ilan edilmiş vaziyette.
Hı hı.
Ve bu tamamen hakça, hiçbir soru.
Tar- ta- taraflar arasında çok rahat paylaşım.
Çok paylaşım.
Peki.
on bir yılda on bir, önce ilan edilmiş bin dokuz yüz seksen altıda.
Hı hı.
Yani onun için Doğu Akdeniz'de önce anlaşalım sonra ilan edelim. Yanlış. Dünyadaki pratik de bu değil, Türkiye'nin pratiği de bu değil. bin dokuz yüz seksen altı yılında ilan edilmiş. bin dokuz yüz doksan yediye kadar da ilgili kıyıdaşlarla şey yapılmış, anlaşmalar.
Rahmetli Özal'ın en çok üzerine durduğu konulardan biri buydu.
Evet, bu çok önemli ve <laughs> ilan edildiği zamana bakın. Türkiye NATO'nun cephe ülkesi, kanat ülkesi, karşısında da Sovyetler Birliği var.
Hı hı.
Hı hı. Sovyetler Birliği var ama ama anlaştı.
Ama anlaştı.
Sonra anlaştı, imzaladı. Sovyetler Birliği ile Bulgaristan'la Romanya ile pat Sovyetler Birliği yıkıldı. Üç tane daha devlet çıktı. Sonra devlet Türkiye tekrar onlarla da masaya oturdu. İmzaladı ve sonuç bitti. Şimdi geçenlerde
Tartışmasız, problemsiz bir bölge mi?
Kesinlikle tartışmasız pro...
Hani şey var, tabir var diyor, kılçıksız. Buyurun.
Ha, Lope.
Lop etme. Tamam peki.
Şimdi bu sorunsuz ve menfaatlerimize tamamen uygun, haklarımıza uygun, karşı tarafın da haklarına uygun.
<laughs>
Şimdi burada bazıları çok dikkat etmek lazım. Bunu özellikle FETÖ'cüler yapıyor. Karadeniz'de bizim biraz daha fazla mı almamız gerekti ne? Şunu daha fazla.
Olayı kaşımak mı?
Ha, provoke ederek.
Olayı kaşımak, burayı da böyle Rusya ile bilmem şunla bununla karşı karşıya geliyor.
Peki size göre bir kaybımız var mı?
Hayır, hayır, hayır. Bu son derece makul, son derece mantıklı. Şimdi efendim burada topraklar el değiştirdi.
Beni ilgilendirmez.
Beni ilgilendirmez, komşu değişir sadece.
Hmm.
Ha, beni rahatsız eden bir şey yok o zaman.
Heh, tabii beni rahatsız eden bir şey yok.
Tamam.
Ki daha önce de oldu defalarca.
Şurada, şurada da Nalan Hanım'ın sorduğu soru vardı. Gemi e, Ertuğrul
Tamam.
Kursk gemisi
Bey'le. Gemi çatışma çıktı.
Çatışma çıktı orada.
ha o.
Ruslar dediler ki biz burada Türk akımı boru hattını şey yapıyorduk, destek, e, koruyorduk.
Koruyorduk.
E, ve bize
Peki bizim gücümüz yok mu da burada Ruslar bunu koruyorlar?
şimdi o şimdi bu sorulardan bir tanesi de bu.
Benim egemenlik sınırlarım içerisinde.
Evet.
Şimdi şimdi şunu söyleyeyim. Dedi ki silahlı insansız deniz araçlarıyla, insansız deniz aracı, hava aracı değil. Onlarla geldiler, be, benim gemime saldırdılar dedi. E, personelimde can kaybı olmadı filan dedi. Bu, bunu Ruslar dedi.
Dedi.
Biz şimdi olayın böyle olup olmadığını bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Tamam.
Ruslar diyor. Şimdi bizdeki Avrasyacılar çıktı dedi ki, çıkıp ya kardeşim bizim münhasır ekonomik bölgemizde, bizim münhasır ekonomik bölgemizde Ukraynalılar bizim boru hattına saldırıyor.
Evet.
Bu Ukrayna'ya, Ukrayna'ya mutlaka bizim yaptırım uygulamamız lazım. Mutlaka.
Kritik bir soru.
Kritik. Evet.
Kritik bir soru. Türkiye'deki ulusalcılar e, Anglo-Sakson kafasına mı hizmet ediyor yoksa gerçekten Avrasyacı mı?
Ben ulusalcı, milliyetçi ayrımını yapmıyorum, milliyetçi.
Peki.
Ve gerçek milliyetçi sadece Türkiye'ye hizmet eder.
Tamam, peki.
Gerçek milliyetçi sadece Türkiye'ye hizmet eder. Gerçek Atatürkçü de sadece Türkiye'ye hizmet eder. Hı hı. Biraz önce sözünde okuduk zaten.
Tamam.
Şimdi bu bir de Atlantikçiler var. Atlantikçiler de çıktı. Kardeşim ya bizim bor, münhasır ekonomik bölgemizdeki boru hattını Ruslar mı koruyor?
Adamlar. Eyvah.
Dedi.
Hı hı.
Ruslar nasıl korur? Sen nasıl korumuyorsun? Dedi.
Dedi.
Ve dolayısıyla ta- tartışma Türkiye'yi Karadeniz'de Ukrayna-Rusya savaşında bir taraf yapmak.
Tartışmanın nedeni ne? Hı hı. Çekme.
Çekmek.
Hı hı.
Şimdi o taraf o hale çekmek. Ben de bunun üzerine bir yazı yazdım. Dedim ki basamak basamak. Bakın dedim. Bir, münhasır ekonomik bölge ülkenin egemenlik bölgesi değildir. Salt egemenlik bölgesi değildir. Ekonomik egemenlik
Bölgesi.
Egemen.
bölgesidir. Ekonomik.
Yani geçiş serbestisi var
Kimin girip çıktığını biz o şey yapamıyoruz.
Evet, kara, karasularının dışındaki her alanda her devletin savaş gemisi istediği gibi faaliyet gösterebilir.
ama sondaj yapamaz. Ekonomik faaliyet yapamaz.
Sondaj yapamaz, ekonomik faaliyet
Peki
Tamam.
yapamaz, balıkçılık yapamaz.
Yapamaz.
Bilmem.
kaç mile kadar
Bu Karadeniz'de bizim on iki mil. on iki milin dışındaki alanda herkes istediğini yapabilir.
Açık.
istediği gibi volta atabilir?
Volta atabilir, tatbikat yapar, atış yapar ama kimse bizim kaynağımızı orada arayamaz, hmm.
Tamam, peki.
çıkartamaz.
Hı, tamam.
Kullanamaz. Canlı ya da cansız kaynağımız.
Veya var olan kaynak üreten bir yerimi sabote edemez.
E asla. O saldırı zaten hükümranlık alanım o benim.
Tamam. Tamam.
İkincisi, <laughs> bu boru hattı, Türk akımı boru hattının mülkiyeti Ruslara ait.
O.
Sözleşmeye göre. Dolayısıyla adam burada kendi malını koruyor. Sözleşme bizim imzalı.
Gelir ortaklığımız var mı?
Bizim, bizim sözleşme şu, şunu, Ruslar Türk kara, ana karasına kadar bunu iletmekle mükellef.
Çok özür.
Sözleşme.
Rusya'dan gelen iki tane hat var. Mavi akım, Türk akımı hattı.
Doğru. İki tane.
İki tane doğal. Bu Türk akımı hattına e, koruyan gemiye yapılmış gü- güya. Şimdi dolayısıyla biz bu saldırının doğa, doğru olduğunu kabul etsek dahi bu ikisinin arasındaki mesele.
Hmm.
Yani beni ilgilendiren bir mesele.
Bizi bu işin içerisine çekmeyin.
Çek, çekmeyin, karıştırmayın, karıştırmayın.
Peki. Bu arada sevgili yönetmenim diyor ki fazla zamanımız yok.
Evet, kırk, kırkıncı yansıya gelen Kıbrıs'a.
Kıbrıs'a geçelim.
Kıbrıs'a Kıbrıs'a alalım arkadaşlar ama.
Biz Kıbrıs'ta ne yapıyoruz paşam veya ne yapamıyoruz?
Şimdi şimdi Kıbrıs'ta Kıbrıs'ta bizim iki devletli çözüm dediğimiz çözüm değil, iki devlet.
Çok hızlı orayı cevaplasın.
İki devletin varlığını kabul edeceğiz ve kabul ettik.
Tamam. Ee, kaç numaralı haritamızdı?
kırk iki devleti zaten biz kabul ettik. İki devleti kabul ettik. İki devleti kabul ettikten sonra zaten bizim bundan sonra tutup müzakere etmemizin anlamı nedir?
Peki. Tamam.
Anlamı nedir? Anlamı yok. Şimdi önümüzde büyük fırsat var. Nasıl fırsat var? İsmet projesinin batı güzergahı bizim ayak diretmemiz ve Rumların ve Yunanların inadı, Türkiye'den müsaade almama inadı nedeniyle İsmet projesinin e, batı hattı güzergahı iptal oldu.
Hı hı. Evet.
Rus Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle de Batı şu anda Batı şu anda enerjiyi başka kaynaklardan sağlamaya çalışıyor.
Çöktü. Enerji taşıma sistemi üzerinde.
Doğal, doğalgaz. O zaman buradaki Mısır'daki ve demin gösterdiğim alanlardaki doğalgazın Türkiye üzerinden iletilmesi fırsatı doğdu. O zaman ben diyorum ki benim geliştirdiğim strateji, kardeşim madem sigara içmek sağlığa zararlıdır ama örnek olarak söylüyorum şimdi. Sigara sende, kibrit bende. Sen sigara içmek istiyorsan ben, benim kibritimi kullanacaksın. O zaman ben de bir fırt çekerim diyorum. Yani basit anlamıyla. Diyorum ki o zaman sen bu boru hattını Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin deniz yetki alanlarından geçireceksin.
Hı.
Yani güneyi dışarıda mı bırakalım diyoruz?
Beni muhatap kılıyoruz.
De, tabii.
Güneyi dışarıda mı bırakalım diyoruz?
Dışarıda bırak ama dışarıda bırakmak önemli değil. Bak buradaki kilit şey Ertuğrul Bey, Kuzey Kıbrıs Türk Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin deniz yetki alanlarından geçir ve daha ucuz olması için de karası üzerinden geçir.
Kıbrıs'ın muhatap alınması.
Ama bunun için
O zaman o zaman ne olacak?
O devleti.
O zaman ne olacak? E madem geçirecekse tanıyacak.
tanımak zorunda kalacak.
E bu da böyle, bu da böyle. Sen eline bir koz geçmişken bu kozu kullanacaksın.